Merhaba sevgili izleyicilerim, hoş geldiniz kanalıma. Bugün nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Hepinize teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız diyorum. Bu kahveyi sizin niyetinize içtim. Şimdi sizin niyetinizi açıyorum. Saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Kim izliyorsa bu falı onun niyetine gönderiyorum. Onun niyetine açıyorum. Hepinizi gözlerinizden öpüyorum. İyi ki varsınız arkadaşlar. Bakalım neler çıkacak. Başlıyorum güzel insanlar. Evet. Bakın bu fincanınızın içi güzel dostlarım. Şöyle göstereyim bakın. Şöyle bakın. Bakalım bugünkü kahve falınızda neler çıkacak dostlarım. Şöyle bakın. Umarım her şey sizin için en güzel şekilde olur arkadaşlar. <laughs> Şöyle söyleyeyim dostlarım. Burada çok büyük bir sandal var. Siz iki kişi o sandala binip böyle bir zorlanacaksınız. Böyle bir kürek çekeceksiniz. Onu söyleyeyim size. Bu sevgilinize, nişanlınıza, eşinizle, aileniz olabilir. Bayağı böyle bir zorlanacaksınız o küreği çekerken. Ama sonunda hedefinize, hayalinize, isteğinize kavuşacaksınız. İlk başta tabii ki zorlanacaksınız ama sonra böyle bir rahat edeceksiniz. Burada şöyle söyleyeyim, bir mal mülk sahibi olacaksınız siz. Yani hedefleriniz var, bazı almak istediğiniz şeyler var. Onlara ulaşacaksınız. Onları teker teker adım adım da alacaksınız arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. Yani hedeflerinize ulaşıyorsunuz, az kalmış. <laughs> Şöyle söyleyeyim. İçten içe böyle bir ağlamalarınız var. Böyle dışarıya yansımış bakın. Böyle içten içe üzülmeleriniz, içten içe böyle ağlamalarınız var. Bu ağlamalarınız dinecek arkadaşlar. Yani içten içe ne konuda ağlıyorsanız, ne konuda üzülüyorsunuz, bu ağlamalarınız dinecek. Yani kendinizi biraz daha böyle bir rahatlamış, hafiflemiş hissedeceksiniz. Onu söyleyebilirim size. Size böyle bulaşan biri var mı? İşte mi, aşkta mı, sosyal çevre, para, başka bir şeyde mi? Böyle size bulaşan biri. Bu kişi ama artık size bulaşamayacak arkadaşlar. Yani onu söyleyeyim çünkü o kişiden tamamen kurtuluyorsunuz. Ve size hiçbir şekilde de bu kişi artık bulaşamayacak. Onu söyleyeyim size. 6 ay içerisinde kendinizi çok hızlı bir şekilde toparlıyorsunuz. Bu 6 ay size çok iyi gelecek arkadaşlar. Dediğim gibi 6 ay içerisinde kendinizi siz ne yapıp ne edip çok güzel bir şekilde toparlıyorsunuz. Bayağı böyle bir de rahatlıyorsunuz. Yani 6 ay çok uzun bir süre değil. Her şeyimi yoluna sokacağım artık 6 ay içerisinde diyorsunuz ve yapıyorsunuz da.
Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, geçmişten size bir haber gelecek. Hiç tınlamayacaksınız. Bence de tınlamayın. Bu zamana kadar niye gelmedi de hani şimdi geliyor? Sebep ne yani? O geçmişten gelen haberi dediğim gibi hiçbir şekilde tınlamayacaksınız. Bence de tınlamayın arkadaşlar. O sizi yorar tınlarsanız eğer. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, çok güzel bir ipin ucundan tutuyorsunuz ve bırakmıyorsunuz da siz çok güzel bir iş yakalayacaksınız. Bu işin ucundan tutuyorsunuz ve bırakmıyorsunuz da çok güzel yere geleceksiniz. Bırakmadığınız takdirde o işi çok güzel yere geleceksiniz. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Elinizde sizin kocaman bir sopa var. Böyle kalın bir sopa. Siz birini kovalayacaksınız o sopayla. Hak etti diyorsunuz. Ben o sopayla onu kovalayacağım ki hani benden biraz hani korksun çünkü çok hatalar yapıyor diyorsunuz. Bu çok tanıdığınız birini elinizle böyle sopayla kovalıyorsunuz. Burada arkadaşlar sihirli bir lamba var. Yani bildiğiniz Alaaddin'in sihirli lambası gibi geliyor ve size konuyu önünüzü açacak. Yani 12 ay içerisinde açacak. Bakın Şubat ayındayız. Şubat'ın ortasındayız. 2024 yılındayız. 12. aya kadar diyor, onu söyleyeyim. Siz önünüzü açacak. O lamba gelip sizi buluyor arkadaşlar. 12 ay içerisinde. Yani 12. aya kadar, Aralık ayına kadar öyle diyeyim size bu senenin. Bakalım ne gelip size bulacak arkadaşlar. Size böyle uzaktan bakan ama yanınıza gelemeyen biri var. Yani böyle sadece uzaktan bakıyor size. Böyle yanınıza gelemiyor. Sizi o kadar çok seviyor, o kadar çok değer veriyor ki ama söyleyemiyor. Yani daha çok böyle konuşmazsınız, küsersiniz diye söyleyemiyor. Aslında bu kişi size gerçekten çok değer veren bir kişi. <clears throat> Size böyle resmen etkilenmiş, hoşlanmış, uzaktan bakıyor. Ama galiba artık saklayamayacak duruma gelip size böyle teker teker galiba söyleyecek arkadaşlar. Yani artık diyor saklayamayacağım, işte gizleyemeyeceğim. En azından söyleyeyim diyor ve söyleyecek galiba artık çünkü saklayamıyor bu aşkı. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, burada zayıf, esmer, yoğun saçları, yoğun kirli sakal olan genç bir adam tanıyor musunuz? Bu adam şöyle söyleyeyim, büyük bir derdi var, büyük bir sıkıntısı var. Sizden yardım isteyecek. Çok şaşıracaksınız. Yani onun sizden yardım talebinin bulunmasına bayağı şaşıracaksınız ama yardım da edeceksiniz. Yani etmemezlik yapmayacaksınız. <laughs> Şöyle söyleyeyim size, çok güzel bir iş teklifi var. O işe başlıyorsunuz.
Ve o işi de çok beğeneceksiniz. Yani diyorsunuz ben iyi ki bu işe başladım. Çok etkilendim, çok beğendim. Tam benlik iş. Yani böyle ömür boyu ben burada çalışırım diyorsunuz. Öyle sağlam, güçlü bir işe inşallah girişeceksiniz dostlarım. Umarım hakkınızda hayırlısı olur. Ama çok güzel bir iş var. Yani sizi mutlu edecek, sevindirecek bir iş yani öyle diyeyim size. Birine karşı çabanız çok yüksek. Onu böyle kendinize çekmeye çalışıyorsunuz. Ama böyle bir türlü çekemiyorsunuz arkadaşlar. Yani onu kendime çekmem lazım. Yani ona ben gerçekten değer veriyorum. Yani onunla konuşmam lazım diyorsunuz. Onu kendinize çekeceksiniz ne yapıp ne edip. Yani ben onu bir şekilde kendime çekeceğim diyorsunuz ve onunla konuşacaksınız. Yani aranızda sizin çok büyük bir aşk doğabilir arkadaşlar. Bu tanıdığınız kişiler, sohbet ettiğiniz kişilerden biri. Onu söyleyeyim size. Arkadaşlar kendince böyle aşmak istediğiniz konular var. Yani biraz böyle bir sıkıştım. Bunu aldım. Bir türlü böyle aşamıyorum o konuları diyorsunuz. Ama aşacaksınız arkadaşlar. Yani siz ne yapıp ne edip o konuları aşacaksınız. Onu söyleyeyim size. Kendinize birçok böyle yenilenme var hayatınızda. Yani şöyle söyleyeyim. Siz Haziran ayından sonra büyük bir gelişmeler olacak hayatınızda. Yenilenme, sizi mutlu edecek, sevindirecek çok güzel değişiklikler olacak. Şöyle söyleyeyim, kalbinde hala sizi saklayan, kalbinde yeri olan biri var. Yani o köşe onun köşesi diyor. Yani sizin köşenizmiş. Sizi unutamamış. Siz de aynı şekilde onu unutamamışsınız. <clears throat> Siz bu aşkı tekrardan alevlendireceksiniz arkadaşlar. Yani ne yapıp ne edip bu aşkı dediğim gibi tekrardan alevlendiriyorsunuz. Bu aşk size çok uğurlu gelecek tekrardan barışmanız. Hem de bayağı uğurlu gelecek, onu söyleyeyim size. Böyle arkadaşlar kaptırmış gidiyorsunuz kendinizi hızlı bir şekilde. Yani birçok şey böyle hızlı hareket ediyorsunuz. Ama çok hızlanmayın diyor bu fal size. Düşünün, taşının. Biraz fevrilik var bu aralar sizde. Bu fevriliği yapmayın diyor. Onu söyleyeyim size. Birini çok düşünüyorsunuz. Ama o sizi o kadar düşünmüyor. Bu arkadaş çevrenizden ona çok yardım etmişsiniz. Böyle etmeye de devam ediyorsunuz. Onu çok düşünüyorsunuz. Ama o sizi düşünmüyor arkadaşlar. Yani onu söyleyeyim. O sizi hiçbir şekilde düşünmüyor. Artık siz de onu düşünmemeye başlayacaksınız. Madem o beni düşünmüyor, artık ben de onu düşünmeyeceğim diyorsunuz. Siz de onu artık düşünmeyeceksiniz arkadaşlar. Yani onu net söyleyeyim size dostlarım. Böyle bir karar alacaksınız.
Çıkmazda olduğunuz, işin içinden çıkamadığınız bir konu var. İşte ya da özel meseleden dolayı. Bundan çıkacaksınız arkadaşlar. Yani bunalmış, daralmışsınız. O işin altından bir türlü kalkamıyorum, bir türlü çıkamıyorum diyorsunuz. Ama çıkacaksınız. Hiç merak etmeyin, siz ne yapıp ne edip onun da üstesinden geleceksiniz. <clears throat> Şöyle söyleyeyim, sizi bırakıp gitmiş kişi tekrardan geri dönecek. Yani dönüp dolaşıp küçük dükkanına geri dönecek. Yani çünkü sizsiz yapamayacağını anlamış. Bu kişi, giden kişi geri geliyor. Onu söyleyeyim size dostlarım. Dediğim gibi o kişi geri dönüyor ve size çok güzel bir de sürprizi var. Size öyle güzel bir şey yapacak yani, onu söyleyeyim size, giden geri gelen kişi. Yolu yarılamışsınız. Siz riskli bir yola başlamışsınız. Bu yolu da yarılamışsınız arkadaşlar. Ve devamında gelecek. O yolu tamamen bitireceksiniz. İşinize, gücünüze de sahip çıkacaksınız. Bakın burada bir karanlığın içinde oturmuş kara kara düşünüyorsunuz arkadaşlar. Ama bu karanlığı gönderiyorsunuz bakın. O beyaza doğru da tekrar çıkacaksınız. Bakın burada bir kirpi var, görüyor musunuz? <clears throat> Size sıkıntı yaratan bir kişi var. Ama artık yaratamayacak arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Bakın burada masa başı bir işe gireceksin. Haneden biri ya siz yakınınızdan biri ya da masa başı bir işte mi çalışıyorsunuz? Sizin kafanıza çok güzel bir yıldız konacak. Bir işaret konacak. O çalıştığınız iş yeri size çok uğurlu, çok şanslı, çok da bereketli gelecek ama onu söyleyebilirim size. Yani bir yerden başlayınca zaten devamı bir şekilde gelip buluyor arkadaşlar sizi. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Burnu böyle uzun bir bayan tanıyor musunuz? Kapalı tesettürlü, burnu biraz böyle uzun bir bayan. Bu bayan şöyle söyleyeyim arkadaşlar, sizden bir şey saklıyor. Yani bu ne saklıyor? Bunu tez vakitte zaten öğreneceksiniz. Burnu uzun, hafif yapılı, kapalı tesettürlü bir bayan. Dediğim gibi bu bayan sizden bir şeyler saklıyor, bir şeyler gizliyor arkadaşlar. Bunu siz yakın bir zamanda ne yapıp ne edip öğreneceksiniz dostlarım. Onu söyleyeyim size. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, böyle siz değişik değişik kıyafetler, böyle elbiseler alacaksınız. Çünkü bir yere davetlisiniz. Ondan sonra başka bir yere davetlisiniz. Böyle birkaç böyle bir toplantı, davet, seminer gibi bir şey olacak. Değişik kıyafetler alacaksınız.
Ailenizin kafaya taktığı, üzüldüğü bir şey var. Siz onu arkadaşlar ne yapıp ne edip toparlıyorsunuz. Yani aileniz neye üzüldüyse, neye böyle kafayı taktıysa onu ne yapıp ne edip siz toparlıyorsunuz. Çünkü ailenizi mutlu etmeye çalışıyorsunuz. Ve inşallah da mutlu edeceksiniz arkadaşlar. O aile içindeki derdi, sıkıntıyı yok etmek için elinizden gelen her şeyi yapacaksınız. Ve yok edeceksiniz de dostlarım. Onu söyleyeyim size. Birini böyle bir izliyorsunuz siz. Böyle izliyorsunuz, takip ediyorsunuz. Onun çünkü açığını yakalayacaksınız. O kişi o kadar çok karıştırıyor ki her şeyi. Size ne yapıp ne edip onun açığını yakalayacaksınız. Bu yakınlarınızdan biri dostlarım. Bir arkadaşınıza destek olup onun iş görüşmesinin yanında olacaksınız. Onu götüreceksiniz. Yani ona destek olacaksınız. Yani iş görüşmesinde hani ona bayağı böyle bir şeyler söyleyeceksiniz. Şöyle şöyle diye. Sizin sayenizde o iş alınabilir. Ona destek olacaksınız arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Bu çok güzel bir şey. Bakalım tabakta neler çıkacak dostlarım. <coughs> Şöyle sallayalım. İçinizdeki bir daralma, büyük bir parça düştü, gördünüz mü? Bu parça sizi çok bunaltıyormuş, çok daraltıyormuş. Bu parça düştü ve kurtuluyorsunuz o daralmadan. Dileklerinizle ilgili arkadaşlar şu an daha vakti, daha zamanı var. Olmayacak demiyorum ama zamanı olacak. Az kalmış, zamanı gelince olacak. Bakın bu da tabağınızın içi, şöyle göstereyim. Bakalım tabağınızda neler çıkacak dostlarım. Arkadaşlar özel, resmi böyle bir işiniz var. Bu bir yıl içerisinde çok güzel, özel, resmi, çok güzel bir işe şahit oluyorsunuz. Bu iş sizi gerçekten böyle derinden etkileyecek bir şey alacaksınız böyle bir. Bir mal mülk, tapu muhabbeti, bir şeyler dönecek yani, onu söyleyeyim size. Burada arkadaşlar kalbinizdeki yarayı tamamen siz atıyorsunuz. Yani sizin kalbinizde sizi yoran kişiler var, yaralar var. O yaraları tamamen kalbinizden sıyrılıp atıyorsunuz arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. Bu da çok büyük bir yumurta görüyorum ama böyle iri bir yumurta. Siz böyle çok büyük bir zenginlik yaşayacaksınız arkadaşlar. Bu zenginlik sizi çok mutlu edecek bir zenginlik olacak. Bu işte olur, aşkta olur, parada olur. Bu her şeyde olabilir. Çok büyük bir zenginlik yaşayacaksınız.
Bu aklınızdaki kişi, dedim ya size dönecek. Bu kişi sizi istediği kadar hiçbir şey istememiş arkadaşlar. Başka hiçbir şey istememiş. Sadece sizi istemiş. Yani bu kişinin çünkü aklında, fikrinde hala siz varsınız. Sizi unutamamış. Dediğim gibi sadece bu kişi sizi istemiş. Başka kimseyi istememiş. Onu söyleyeyim. Bu gerçekten değer veriyor <laughs> ama bu kişinin kendini toparlayıp da gelmesi lazım. Bir dünya sıkıntısı var bu kişinin. İlişkisi olanlara sesleniyorum arkadaşlar. Büyük bir adım atacak karşı taraf size. Yani bu ciddi adım olabilir. Yine ciddisinizdir ama bu evliliğe doğru ufak bir adım başlangıcı yapabilir size. Umarım hakkınızda hayırlısı olur. Bu başlangıç çok sevindirecek sizi. Yani bu hayatınızdaki kişinin size başlangıcı çok sevindirecek. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim, aranız koptuğu bir arkadaşınız var. Yani bayağıdır görüşmüyorsunuz. O sizi aramıyor, siz onu aramıyorsunuz. Böyle bir yerde bir denk geleceksiniz siz, biliyor musunuz? Yani dünya küçük, tesadüfler var. Mucizeler, müjdeler var. O kişiyle bir anda bir ortamda denk geleceksiniz. Ve çok şaşıracak iki tarafta. Siz de o da çok şaşıracaksınız. Ama konuşacaksınız, böyle bir küslük olmayacak. Burada uzun bir bank var arkadaşlar. O banka yanınızda bir karşı cinsle oturmuş dertleşeceksiniz. Bu dertleşeceğiniz kişi arkadaşınız ya da iş yerinden biri. Bu uzaktan akraba da olabilir. Dertleş, tasa, konuş, şuradan buradan derken siz beraber aşk yaşamaya başlayacaksınız. Yani bu dertleşme, bu arkadaşlık aşka dönüşecek yani. Öyle söyleyeyim size. Böyle bir şey çıkmış. Şöyle söyleyeyim, evli çiftlere sesleniyorum. Siz bir borca gireceksiniz. Yeni bir borca. Yani eşinizle beraber çocuklarınız olur, kardeşleriniz olur, anne babanız olur, bir borca giriyorsunuz. Ama çalışıp çabalayıp bu borcu ödeyeceksiniz arkadaşlar. Yani ne yapıp ne edip ben <coughs> bu borcu ödeyeceğim. Evet borca girdim ama el birliğiyle girdim. El birliğiyle de üstesinden geleceğim diyorsunuz. Allah sağlık sıhhat versin. Tabii ki gelirsiniz üstesinden dostlarım. Şöyle söyleyeyim, adım atmak istediğiniz biri var. Ama ona böyle bir türlü adım atamıyorsunuz. Böyle bir bekliyorsunuz. Yani adım atarsam ne olur, işte atmazsam ne olur gibi diyeyim. Adım atacaksınız ama yani bir şeyleri zaman geçiyor, çabuk geçiyor. Elimizden kayıp gidebiliyor bazı kişiler. O yüzden ben söyleyeceğimi söyleyeyim de işte gerisi ona kalsın diyorsunuz ve söyleyeceğinizi de söyleyeceksiniz dostlarım. Öyle diyeyim size.
O burada arkadaşlar böyle çaprazdan bakan bir yılan var size. Böyle çaprazdan size böyle gizli gizli bakıyor. Niye? Büyük bir açık arıyor. Bu iş yerinde böyle köşeden böyle çaprazdan bakan biri. Biri sizi kandırmış. Maddi anlamda. Çok pişman olmuş. Ama hiçbir şekilde onunla konuşmak, görüşmek istemiyorsunuz. Kandırdığın zaman söyleyecektim bunları. Şimdi zaman, aylar, yıllar geçiyor, söylüyorsun. Hayırdır? Vicdan azabı çekiyorsun değil mi? Pişman oldun. O zaman yapmayacaktın işte. O zaman kandırmayacaktın. Öyle değil mi dostlarım? Zaman geçince o kabul etmiyorsunuz. Etmeyin, bence de etmeyin. Burada büyük bir akrep var. Bu akrep çok yakınlarınızda. Onu söyleyeyim. Bunu siz yakalayacaksınız. Çok yakınınızda bir akrep var. Dediğim gibi bunu ne yapıp ne edip yakalıyorsunuz. Gerçek yüzünü, gerçek niyetini öğreniyorsunuz arkadaşlar. Öyle söyleyeyim size. Yanınıza bir kuş gelecek, böyle bir ötecek car car arkadaşlar. Sanki sizi böyle bir şeyden uyaracak. Böyle bir o kuşu oturup böyle bir dinleyeceksiniz. Balkonunuza mı, camın kenarına mı gelecek, iş yerine mi gelecek? Böyle onu dinleyeceksiniz. Bir şeyler sanki size fısıldayacak. Biraz bazı şeyleri de düşünmenizi gerektirecek o kuş, biliyor musunuz? Size böyle ötecek ötecek. Bir anda böyle bir şey düşünmeye başlayacaksınız. Yani sanki o kuş beni uyardı diyeceksiniz. Yani böyle bir şeyle karşılaşabilirsiniz. Burada arkadaşlar <clears throat> siz birine çok yoruyorsunuz kendinizi. Onunla uğraşıyorsunuz. Bir şeyleri böyle düzeltmeye çalışıyorsunuz. Ama düzelmiyor. Ve kendinizi de çok yoruyorsunuz bu sayede. Ama artık kendinizi yormamanız lazım dostlarım. Çünkü yordukça önünüzdeki böyle ışıkları, yıldızları, enerjileri bu sefer yakalayamıyorsunuz. Onu söyleyeyim size. Siz böyle bir kursa katılmayı düşünüyor musunuz? Böyle bir kursa mı bir şeye yazılacaksınız. Kendinizi geliştirmek için siz olursunuz, haneden olur yazılıyorsunuz. Sizin arkadaşlar böyle davalık ya da böyle bir mahkemelik bir durumunuz var mı? Onu çözeceksiniz güzel insanlar. Evet arkadaşlar, videomu beğenen, like atan beni de gerçekten mutlu etmiş olur bugün. Kendinize iyi bakın. Seviyorum. Hoşça kalın dostlarım.